Herkese merhabalar. Kesirlerle işlemler konumuzla beraberiz. beşten altıya hazırlık kampımızda Tonguç Evladım benim senle beraber süper bir konuyla beraberiz. Normalde biz bu konunun altıncı sınıfta göreceğimiz başlıklarını aslında beşinci sınıfta görmüştük. Şimdi bunları tekrar edeceğiz seninle beraber. Yani altıncı sınıfta kesirlerle karşılaştırma ve sıralama, zaten bunları görmüştük. Sayı doğrusuna gösterme, zaten bunları görmüştük. E, toplama, çıkarma, çarpma, bölme ve problemler konusunu biz altıncı sınıfta öğreneceğiz. Bugün seninle beraber buna güzel bir giriş yapacağız. Bunların temellerini biz beşte atmıştık. İşte bunun zaten tekrarını senin bu derse gelmeden önce mutlaka yapmış olman gerekiyor. Programımıza uygun bir şekilde gidiyoruz bu arada. Programımıza uygun bir şekilde kesirler konumuza geldik. Kesirler konumuzda aslında daha öncesinde yapması, yapmanız gereken beşten altıya hazırlık setimizden ödevini yaptın mı evladım benim?
Yaptım hocam.
Harikasın, süpersin. Ödevini yapmayı ihmal etme. Hemen beşten altıya hazırlık setinizden bu dersi izlemeden önce çözmen gereken ödevi hatırlatmak istiyorum Tonguç Eren benim. Kesirlerle işlemler test bir ve üçü çözmeni istiyorum. O da hemen gösteriyorum. Önce ödev kısmı diyoruz. Önce ödev kısmını açtığımız zaman sayfa elli altı altmış arası hemen açıyoruz. Matematik mavi kısım biliyorsunuz. elli altı altmış arasındaki testlerimizi çözmeni istiyorum. Bak burada ilk testimiz beşinci sınıf tekrarı, ikinci testimiz ve üçüncü testimiz. Üç tane testimiz var ve bu testler zaten altı soruluk, yedi soruluk, sekiz soruluk. O yüzden hiç endişe etme, çok basit bir şekilde takır tukur yapabileceksin bu testleri. Aynı zamanda, aynı zamanda bu dersin izlemeden önce bunu yaptıktan sonra e, şimdi bu dersi izliyoruz ve bu dersi izledikten sonra istersen konu tekrarını da Tonguç evladım benim burada e, e, sıfırdan altıya sayısal konu anlatımı soru bankamızda yine aynı setimizin içerisindeki burada da hemen gösteriyorum sana kesirlerle alakalı, kesirlerle alakalı. Bak kesirlerde ne var burada? Toplama, çıkarma var, çarpma var, sıralama var. Aynı zamanda bak buradan başlıyoruz. Sayfa otuz dörtten sıralama, toplama, çıkarma, çarpma, bölme ve problemler şeklinde sayfa kırk üçe kadar istersen tekrarlarını yapabilirsin diyorum ve hadi bakalım o zaman süper bir şekilde başlayalım dersimiz ama şunu unutma. Bu kare kodu taratarak, bu kare kodu taratarak buradaki programını kendi cep telefonuna, tabletine indirebilirsin. Tak diye bildirimler sana, video bildirimleri ve benzeri ödev bildirimleri geliyor. Zaten otomatik olarak ödevine, ödevlerin takvimine eklenmiş oluyor diyoruz ve ilk konumuzla başlayalım. Kesirlerde sıralama. Tonguç evladım benim. Onda üç mü daha büyüktür, onda yedi mi daha büyüktür?
Onda yedi.
Harikasın, onda yedi. Neden? Çünkü on dilimli bir pastanın yedi dilimi, on dilimli pastanın üç dilimi. Biz bunu ta eskiden öğrenmiştik. İşte paydalara eşit olan, buna payda diyorduk, buna pay diyorduk hatırlıyorsan. Payda, pay. Bak bu ikisinin paydaları eşit. Paydaları eşit olan kesirlerde payı büyük olan kesir, payı büyük olan kesir daha büyüktür. Bu kadar basit bir kuralımız var zaten, bunu eskiden beri biliyordum. Dolayısıyla üç bölü on küçüktür yedi bölü on şeklinde yazabiliriz. Payları eşit olan kesirlerde ise burada şöyle bir şey var.
E, ikiyi beşe bölüyorsun, ikiyi dokuz parçaya bölüyorsun. Yani iki payını beş parçaya bölüyorsun, bunu dokuz parçaya bölüyorsun. Dolayısıyla hangisi daha büyüktür diye soracağım zaman hemen diyeceksin ki bana, ya kardeşim ikiyi beş parçaya bölünce daha büyük olur. Çünkü payda büyük olunca aslında kesir küçülüyor. O zaman payları eşit olan kesirlerde paydası büyük olan kesirin e, daha küçük olduğunu söyleyebiliyoruz. O zaman ne kadar çok sayıya bölünürse o kadar küçülüyor. Yani şöyle düşün. Ben bu kalemi iki parçaya bölsem bu kadar olur. Ama üç parçaya bölsem şu kadar olur. Dört parçaya bölsem şu kadar olur bir parça. Dolayısıyla küçülüyor. O yüzden iki bölü beş, iki bölü dokuzun hangisinin daha büyük olduğunu görebiliyoruz. iki bölü beş büyüktür iki bölü dokuz diyoruz. Eğer paydaları eşit değilse o zaman yapmamız gereken kuralsa paydalarını eşitlemek. Mesela üç bölü beş, yedi bölü on, üç, on üç bölü yirmi. O zaman hemen paydalarını eşitliyoruz. Paydaları eşitleme ne demekti? Aslında aynı sayıda dilimli pasta oluşturmaydı. Mesela bu yirmi dilimli, bu on dilimli, bu beş dilimli. O zaman ben bunu dört ile genişletirim. Bunu iki ile genişletirim. Ne olur bu? altı bölü yirmi olur. Tak. Pardon, altı kere dört kere üç on iki. on iki bölü yirmi, özür dilerim. on iki bölü yirmi olur. Bunu iki ile genişlettiğim zaman on dört bölü yirmi olur. Bu da on üç bölü yirmi. Hangisi daha büyük? Tak diye on dört bölü yirminin daha büyük olduğunu görebiliyorum. Dolayısıyla bu kesin bundan büyük, bunun da bundan büyük olduğunu görebiliyorum. Çünkü yirmi dilimli pastanın on iki dilimi, on dört dilimi, on üç dilimi zaten sıralamayı yapabiliyoruz. Paydaları eşitlemek zorsa ise payları da eşitleyebiliyorsun. Öyle bir avantajın da var. Mesela burada da bak bunları ya dört, dokuz, on beş bayağı büyük sayılarda eşitleniyor. O zaman bunu eşitlemez ama payları kaçta eşitlenir evladım benim?
Dörtte eşitlenir.
Harikasın. dörtte. Bravo diyorum sana. dörtte eşitlenirse o zaman ne yapıyoruz? Bunu dörtte, bunu iki ile genişletiyoruz. dört, dörtte genişlettiğimiz zaman bak hem bunu hem bunu çarpıyoruz. Genişletmek bu demekti. dört bölü on altı tak. E, dört bölü e, on sekiz tak. O zaman dördü on altıya bölüyorsun. dördü on sekize bölüyorsun. dördü on beşe bölüyorsun. Hangisi daha büyük? Tabii ki en az sayıya böldüğün daha büyük. O zaman buna max diyoruz. Buna max diyoruz şeklinde sıralamayı yapabiliyoruz. Peki geldik bir de bunların sayı doğrusunda gösterimi var. Şimdi sayı doğrusunda gösterimde de mantık şu. Eğer bir kesir basit kesirse aynı bunun gibi, yani payı paydasından küçükse sıfırla bir arasındadır. O zaman şu bölgeye biz basit kesir bölgesi diyoruz. Eğer bir kesir birleşik kesirse veya tam sayılı kesirse o zaman sıfır birden daha farklı bir yerde, yani buralarda bileşik, bileşik veya e, veya tam sayılı kesirler şeklinde düşüneceğiz. Şimdi hemen bakalım.
Basit kesir üç bölü beş. O zaman ne yapacağız? sıfır ile bir arasını beş eşit parçaya böleceğiz. Hemen bölüyorum. beş eşit parçaya bölmem gerekiyor. Çünkü payda kadar parçaya bölmem gerekiyor. Ee, bir tam sayıyı. sıfır ile bir arasını beş eşit parçaya bölmek için bir, iki, üç, dört çentik attım. Bak o zaman ne oldu? Hemen göstereyim sana e, yaptığımızda. Bir parça, iki parça, üç parça, dört parça, beş eşit parça oldu. Bunlardan üçüncüsünü almalısın ama sıfırdan başlayarak. Sıfırdan başlayarak üçüncüsünü alırsam bir, iki, üçüncüsü. Yani burası işte burada aradığım kesre, yani beşte üç kesrine ulaşmış oldum. Bak alt tarafta beş parça, üst tarafta üç parça. üç bölü beş aslında bu bölme çizgisi gibi oluyor. Geldik buraya. beş bölü dört. beş bölü dördü gördüğüm zaman diyeceğim ki ya kardeşim sen bir beşi dörde bölebilir misin? Bu, bu tam sayıyla kesire çevirelim şunu bakalım. bir kere dört dört hop hop bir kaldı. Nasıldı o zaman beş bölü dört? beş bölü dört eşittir. Eğer bir birleşik kesiri tam sayılı kesire çevirmek istiyorsak böldükten sonra bu tam sayılı kısmı bir tam. Bu payda aynen kalıyordu, dört dört diye kalıyordu. Bu da pay kısmı oluyordu. Yani kalan kısmı da pay kısmı oluyordu bölmede. bir tam bir bölü dört. O zaman bir tam bir bölü dört ise bu sayı, bu tam sayılı kesir bir ile iki arasındadır diyebiliriz. Mesela şu tam sayılı kesir iki ile üç arasındadır. iki ile üç arasındadır şeklinde hemen yorum yapabiliriz. Çünkü iki tamsa iki ile üç arasındadır. beş tamsa mesela beş tam bir bölü iki desek beş ile altı arasındadır şeklinde hemen yorum yapabiliriz. O zaman bir ile iki arasındaysa bir tam bir bölü dört. Bunu dört eşit parçaya bölmem gerekiyor. Hemen bölüyoruz. bir, pardon şöyle çentikleri atalım. bir, iki, üç çentik attığım zaman bak bir, iki, üç, dört eşit parça oldu. Bunlardan ilkini alıyorum. Birincisini alıyorum. Yani burası aslında benim beş bölü dört dediğim, yani bir tam bir bölü dört dediğim kesir aslında diyebiliriz. Geldik iki tam iki bölü üç. O zaman iki ile üç arasında iki ile üç arasını kaç parçaya böleceğim? üç parçaya böleceğim. O zaman bir, iki çentik atıyorum. Ne oldu o zaman? Hemen göstereyim. Bunu da farklı bir renkle yapalım. bir, iki, üç parça oldu iki ile üç arası. Bunlardan ikincisini seçeceğim. bir, iki. Yani bunu seçeceğim. İşte bu da iki tam iki bölü üçtür diyorum. Bu da sayı doğrusuna göstereyim. Zor değil, merak etme. Daha alıştırma yaptıkça anlayacağız zaten bunları biz. E, ileriki sınıfımıza altıncı sınıfta.
Eğer eksik konun varsa günde on beş dakikanı ayır, eksik olduğun konunun üzerinden mutlaka soru çöz.
Aynen öyle. Çok güzel. Peki nereye hareket edecek sence cismim Mert?
Doğuya.
Harikasın ya.
X artı iki çarpı üç eşittir otuz altı oluyor.
Yaz tatili boyunca bol tekrar öneriyorum. Ne adına? Ünlü daralması adına.
İkinci Dünya Savaşı ile ilgili bir soru. İkinci Dünya Savaşı bizim için son derece önemli. Sosyale nereden geldin Lalin'cim?
Evlilik ve doğum oranının azalması, nüfus artış hızının düşmesi.
Bravo.
Peki toplamaya bakalım. Dünyanın en basit kuralı toplamada. dokuz dilimli pastanın iki dilimiyle dokuz dilimli pastanın beş dilimi birleştirilirse toplamda kaç dilim olur elinde?
Yedi hocam.
Harikasın, yedi. İşte yediyi yazıyorsun. dokuz dilimli pastanın yedi dilimi diyorsun ama burada. Dolayısıyla senin söylediğin yedi dilim sayısı ama kaç dilimli pastaydı? dokuz dilim. O zaman payda aynen kalıyor. Paylar toplanıyor. Paydalar eşitse payları topla. O zaman neye yazıyoruz? Paya yazıyoruz. Ee, ve ortak paydayı da paydaya yazıyoruz. Ve aynı kalıyor payda. Dikkat et, payda aynı kalıyor. Bu çok önemli. Çıkarmada da aynı mantık. on dilimli pastanın dokuz diliminden üç dilimini çıkarsak kaç dilim kalır?
Altı dilim hocam.
Harikasın. İşte bu kadar. altı dilim, altı bölü on diyoruz ama neden? Çünkü payda aynen kalıyor. Bu çok önemli. Payda aynen kalır. Peki paydalar eşit değilse ne yapacağız? Paydalar eşit değilse aslında kuralda çok basit. Paydaları eşitleyeceğiz. Bu kadar basit. Bak bunu nasıl genişleteceğiz? Bunu dört ile genişletiyorum. Bunu üç ile genişletiyorum. Neden böyle bir şey yaptım? Hemen yapalım. dört kere iki sekiz bölü dört kere üç on iki. Genişlettim. Artı dört, üç kere üç dokuz bölü üç kere dört on iki. Tak. Bu paydalar eşit ya artık toplanabilir. on iki ta, on iki D, on iki D sekiz ile dokuzu topladığımız zaman on yedi. on yedi bölü on iki şeklinde cevabımızı bulmuş olduk. Burada da mesela paydalar eşit değil. O zaman ne yapacağız? Yine paydaları eşitleyeceğiz. Şu payların eşit olması hiçbir anlam ifade etmiyor toplama çıkarmada. Hemen ne yapıyoruz? Bunu e, altı, dokuz, on sekizde eşitlenebilir. Bunu üç ile genişletiyorum. Bunu iki ile genişletiyorum. Bak ne oldu? beş kere üç on beş bölü altı kere üç on sekiz. Eksi iki kere beş on bölü iki kere dokuz on sekiz. Bak paylar eşitlendi. Paylar eşitlendiyse cevap on sekizde on beşten on dilim çıkartılırsa beş dilim kalır. on sekizde beş şeklinde cevabımıza ulaşabiliriz. Bunu beş bölü on sekiz diye de okuyabilirsin, fark etmez diyorum. Peki geldik toplama ve çıkarmada tam sayılı kesirler kıllık oluşturuyor bazen. Tam sayılı kesirlerde şöyle bir kıllık var. Ben bunun ikisini toplarken diyorum ki istersem tam kısımlarını toplayıp bu, bunları ayrı toplayabilirim. Bunları ayrı toplarım. Ama bunu yaparken de bir payda eşitlemem gerekecek tabii ki. Nasıl payda eşitleyeceğim? Bunu iki ile genişleteceğim. Bunu beş ile genişleteceğim. O zaman ne oluyor bu? iki tam iki kere bir iki bölü iki kere beş on. Artı bir tam beş kere bir beş bölü beş kere iki on. Bak bu genişletmede tamları çarpmıyorum. Sonra tam kısımları toplayabilirim. iki artı bir üç. Bunları da ayrı topluyorum. iki ile beşi toplarsam yedi bölü on şeklinde üç tam yedi bölü on şeklinde ulaşabilirim cevaba.
Veya veya ikinci bir yöntemse, çok kullanılan bir yöntemse bunları birleşik kesre çevirmekte. Nasıl çeviriyorduk bunları birleşik kesre? Bununla bunu çarpıp buna ekliyorduk. Bununla bunu çarp, buna ekle. iki kere beş on artı bir on bir bölü beş şeklinde yazabiliriz bunu. Payda aynı oluyor, dikkat edelim. Bununla bunu çarpıyoruz iki, bir daha üç, üç bölü iki şeklinde yazıyoruz. Sonrasında payda eşitleyip toplama yapıyoruz. Çok basit, aynı yöntem öğrendiğimiz. Bunu iki ile bunu beş ile genişletirsem ne oluyor hemen bakalım. iki kere on bir yirmi iki bölü iki kere beş on, paylar eşitleniyor. beş kere üç on beş bölü beş kere iki on, bak paylar eşitlendi. İşte sonrasında üstleri topluyorsun otuz yedi bölü e, sonra altlar aynen kalıyor otuz yedi bölü on. Peki bu bununla aynı mı? Evet aynı. İsterseniz otuz yediyi ona bölersiniz. üç kere var otuz, tak yedi. O zaman bak üç tam, üç tam, yedi, yedi bölü payda aynen kalıyor zaten diyoruz. Peki geldik o zaman şimdi de bir soruya. Bir kutudaki şekerlerin altıda biri portakallı, sekizde üçü limonlu, kalanlar çiçek, çileklidir demiş. Tamam, buna göre şekerlerin kaçta kaçı çileklidir diye soruyor bize. Şimdi sorumuz enteresan bir soru. Şimdi e, o zaman demek ki bir kutumuz var. Burada e, portakallı var, e, limonlu var ve çilekli var. Şimdi bunun oranını vermiş bize. Demiş ki altıda bir demiş. Bunun oranı vermiş sekizde üç demiş. Peki bunun oranı kaçtır diye soruyor. O zaman yapmamız gereken şey şu. Bunların hepsinin toplamı aslında bütün kutudaki e, şekerler. Peki bu altıda bir ile üç bölü sekizi toplarsak, yani altıda bir ile e, sekizde üçü toplarsak biz portakalla limonun toplamını buluyoruz. Geriye kalan nedir o zaman evladım benim?
Çilek.
Harika. İşte çileği bulmak istiyoruz. Bu ikisini topladığımız zaman ve bütünden çıkardığımız zaman aslında çileği buluyoruz. Peki bu ikisini toplayalım bakalım. Anlayacağız zaten, merak etme. Bunu e, dört ile genişletiyorum. Bunu da üç ile genişletiyorum ki paylar eşitlensin. Ne oldu? bir kere dört. Anlamazsak bu arada istersek bunu sekizde bunu altı ile genişletebiliriz. Çünkü o zaman eşitleniyor. altı kere sekiz kırk sekiz oluyor. Ama ben daha küçük bir sayıyla genişlettim. Ne demek bu? Bununla bunu çarpınca dört bölü, bununla bunu çarpınca yirmi dört ediyor. Artı. Bununla bunu çarpınca dokuz bölü, bununla bunu çarpınca yirmi dört ediyor. Bak paylar aynı oldu. Şimdi demek ki portakalların sayısı yirmi dörtte dörtmüş. Limonların sayısı yirmi dörtte dokuzmuş. Toplamları yirmi dörtte on üçtür. Yani yirmi dört dilimli bir pastanın on üç dilimi portakal ve limonmuş. E geriye kalan da çilekti. O zaman işte geriye kalan on bir bölü yirmi dört aslında bizim aradığımız çilektir. Neden on bir bölü yirmi dört? Çünkü yirmi dört dilimli bir pasta. yirmi dört dilimli pastanın on üç dilimi bu ikisi ise geriye kalan on bir dilimi de, çünkü yirmi dört dilimden on üç dilimi çıkartırsak on bir dilim kalır. Geriye kalan on bir dilim de çilek oluyor. Dolayısıyla e, kaçta kaçı çileklidir? on bir bölü yirmi dördü çileklidir şeklinde cevabımıza ulaşabiliriz.
Geldik çarpma işlemine. Çarpma işlemi inanılmaz basit. Hemen gösteriyorum sana. Bak bir bölü dörtte bir bölü iki çarpacağız. E çok basit. Bununla bunu çarp. bir kere bir.
Bir hocam.
Harika. Bölü. dört kere iki.
Sekiz hocam.
Harika. İşte o zaman cevabımız bir bölü sekiz. Bu kadar basit ya. Şimdi eğer biz altı ile bir bölü beş çarpacaksak. O zaman burada kardeşim altı yazıyor. Normal bir sayı yazıyor. O zaman çok basit. Her bir tam sayının altında görünmez bir bir vardır kuralını uygulayacaksın. Bak ben buraya üç yazarsam bunun altında aslında görünmez bir bir var. üç bölü bir kaçtır?
Üç hocam.
Harika. üçtür. Dolayısıyla altı da altı bölü birdir. Aynı şeydir. Dolayısıyla payla payı çarp. altı kere bir altı. E, payda ile paydayı çarp. bir kere beş beş. İşte bak bu kuralı çok kullanacağız. Bunun cevabı altı bölü beş. Mesela ben şunu da yapabilirim bu arada. Bunu da göstereyim arada zaman gelmişken. altı ile bir bölü beşi nasıl toplarım? Burada aynı şeyi yapacağım. Bunun altında görünmez bir bir vardı diye düşüneceğim. Ve bunların paylarını eşitleyeceğim. Nasıl payda eşitleyeceğim? Bunu beş ile genişleteceğim. beş ile beş kere altı otuz bölü bir kere beş beş artı bir bölü beş. Bak paylar eşitlendi. Şimdi topluyorum. otuz bir bölü beş şeklinde ulaşabiliyorum. Yani toplamasını da çarpmasını da altında görünmez bir bir varmış gibi ve kesirli bir sayıymış gibi değerlendirerek yapıyorum. Sadeleştirme de yapıp bazen işlemleri yapabiliriz çarpmada. Mesela şöyle bir soru gelmiş. yirmi bir bölü sekizde dört bölü yediyi çarpmamı istiyor. Şimdi bununla bunu çarpacağız, eşek kadar sayıyız. Bununla bunu çarpacağız, eşek kadar sayı. O zaman diyorum ki acaba bir sadeleştirme var mı? Yani ben sana mesela şöyle bir şey yazsam, yirmi bölü otuz yazsam bu çok e, sadeleştirilebilir bir kesir. Mesela ikisini de ona bölebilirim. O zaman ne olur? Bu iki bölü üç olur değil mi? Aynı onun gibi düşün. Bunu da bunu da ona bölüyorsun. Aynı şekilde bak yirmi bir ile yedi sadeleştirilebilir çarpraz şekilde. Ne demek bu? İkisi de yediye bölünebilir. Bunu yediye böldüğüm zaman üç kalır. Bunu yediye böldüğüm zaman bir kalır. Bu ikisi de sadeleştirilebilir. İkisi de dörde bölünebilir. Bunu dörde böldüğüm zaman iki kalır. Bunu dörde, dörde böldüğüm zaman bir kalır. Şimdi çarpma yap diyor bana. Çarpma yapayım o zaman. Payla payı çarpayım. üç kere bir üç. Bölü. Payda ile paydayı çarpayım. iki kere bir iki. Al sana üç bölü iki şeklinde cevabımıza ulaşmış olduk. Peki geldik buraya. Burada ise bir, e, bir tam sayılı kesirleri çarp diyor. O zaman yapmamız gereken şey birleşik kesire çevirmek. Bu çok önemli. Eğer tam sayılı kesirlerle çarpma varsa ben bunu kabul edemem. Bunu birleşik kesire çevirmem gerekiyor. O zaman ne yapıyorum? Bununla bunu çarpıp buna ekliyordum. Birleşik kesir yapıyordum. iki kere üç altı, bir daha yedi. yedi bölü üç çarpı e, bir kere beş beş, dört daha dokuz. dokuz bölü payda aynen kalıyor beş. Şimdi bunları çarpabilirim. yedi kere dokuz altmış üç bölü üç kere beş on beş şeklinde bulduktan sonra sadeleştirme yapabilirim. İki tarafta üçe bölünür. İki tarafta üçe bölünür. Ve bu yirmi bir, bu da beş çıkar. Al sana yirmi bir bölü beş en sade hali şeklinde ulaşmış oldum.
Tonguç beşten altıya yaz kampı tüm hızıyla devam ediyor.
beşten altıya hazırlık setini al, ücretsiz yaz kampına katıl, yeni sınıfına bomba gibi başla. Üstelik beşten altıya hazırlık setini alana Tonguç Dershane'de yüzde kırka varan indirim var. Tonguç'la bu yıl senin yılın olacak. beşten altıya hazırlık seti tonguç mağaza nokta com ve tüm kitapçılarda.
Geldik bölme işlemi. Bölme işlemi de çok basit. Mesela hemen bir örnek yapalım. üç bölü beşi bir bölü ona bölmek istiyorum. Bu, bununla başlayalım bu sefer. Burada yapmam gereken şey şu. İlk kesri aynen yazıyorum. Hop. İkinciyi ters çeviriyorum, çarpıyorum. Ne demek çarpmaya? Bölmeyi çarpmaya çeviriyorum bak. Çarpma, çarpı diyorum ama bunu ters çevirerek çarpmaya çeviriyorum. on bölü bir diyorum. Yani bak aslında olay burada değişiyor. Bu çarpma oluyor, bu çarpma oluyor. Bu da tepe taklak oluyor. Ne oldu o zaman son durum? üç kere on otuz bölü beş kere bir beş, otuz bölü beş cevabımız altıymış. Aynı şeyi burada da burada da burada da yapacağım. Ama bunun altında görünmez bir bir vardı diye düşüneceğim. Bunun altında görünmez bir bir var diye düşüneceğim. Bunun altında görünmez bir bir var diye düşüneceğim. Ne yapıyordum? altı bölü biri çarpı diyordum. Burayı değiştiriyordum. Bu çarpmaya dönüştü. Bunu da tepe taklak yapıyorum. dört bölü bir diyorum. altı kere dört yirmi dört bölü bir yani yirmi dört. Al sana. Bak on iki bölü biri aynen yazıyorum. Burayı değiştiriyorum. Çarpıya dönüşüyor burası. Bu da tepe taklak oluyor. beş bölü üç. Yani altmış bölü üç yani yirmi çıkıyor cevabımız. Gel buraya bakalım. bir bölü iki aynen yazıyorum. Çarpı diyorum sonra. Bunu tepe taklak bir bölü dört diye yazıyorum. Bununla bunu çarpıyorum bir. Bununla bunu çarpıyorum sekiz. bir bölü sekiz. Burada da yine tam sayılı kesir varsa bileşik kesire çevirmem gerekiyor. Bununla bunu çarp. sekiz, buraya ekle dokuz. dokuz bölü dört şeklinde yazdım bunu. Sonra burayı çarpmaya dönüştürüyorum. Bunu da altında görünmez bir var, var ya, tepe taklak yapıyorum. bir bölü üç oluyor. dokuz kere bir dokuz. dört kere üç on iki. dokuz bölü on iki. İstersen bunu da sadeleştirebilirim diyorum. Geldik o zaman ödüllü sorumuza. Dersimiz bitti. Şimdi sizden istediğim şey yine setimizin içerisinde beşten altıya hazırlık setimizin içerisinde burada aslında birçok konuyu öğrendik. sıfırdan altıya sayısal kitabımızın içerisindeki kesirlerden tekrarlarımızı yapabiliriz. Burada toplama, çıkarma, kesirlerde sıralama, aslında şimdi bunları görmüş olduk. Ee, ve burada sayı doğrusunda gösterme de var aslında ama biz kesirleri sıralama, sayfa otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk biri yapabiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım sizden bunları yapmanızı bekliyorum. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın bakalım.
Tonguç Dershane yaz kampını sundu.